Herkese merhaba, ben Oğuz. Bugün Cities Skylines'in 7. bölümündeyiz. Geçen bölüm bayağı uzun olmuş. Ekstradan bir 8 dakika falan oynatmışım. Bu sefer dakikamı tuttum ve başlıyoruz. Şimdi geçen bölümde buradaki çöpler yetmemeye başlamıştı. Bu bir. İkinci olarak burada ne diyor? Yeterli çalışan eğitimli işçimiz yok diyor. Onu da çözmüştük. Oyunumuz bir ufaktan akmaya başlasın. Şu anda benim istediğim, karşı tarafa artık bir şehir yapmak istiyorum. Şu gördüğünüz bölgeye ben bir şehir yerleştirmek istiyorum ve ayrıca burada da trafik bayağı yoğun gözüküyor. Şimdi ikinci olarak buradan çıkan nereye gidiyor? Dolanıp karşıya geçmeye çalışıyor. Şimdi karşıya geçen yol bayağı sıkışık. Onun sıkışıklığının sebebi de buradaki akış hızı olabilir. O yüzden şu bölgeye bir bakıyorum. Burada bir duraksama yok. Ancak şunu da kontrol edeyim. Yol önceliği buranın. Niye bekliyorlar ama? Bakın bir duraksıyor burada. Neden olduğunu gördük. Evet, bakın arkadaşlar, buradaki yaya geçidi tam bir sıkıntı. Ne yapacağız? Bu tarz ince ayarlar önemli. Oyunda yani burayı tıkadığı anda gördüğünüz gibi komple nerelere kadar uzamış. Hemen çözelim. Üst geçit yapacağız ve bütün sorun çözülecek. Şimdi üst geçit için bu yerden nerede? Şuradan bir yolumuzu alıyoruz. Şu şekilde bir page up'la yükseltelim. Şöyle bir yükseltiyi aldık. Sonra normal page down'da normal seviyesine getiriyorum. Şöyle yapacağım. Şöyle bağlayacağım. Şuradan da niye tekrar yukarıda kaldı? Şu şekilde bağlarsak ve trafik yöneticimizden bu bölgedeki şeyleri nerede onlar? Nasıl öğreniyorduk buranın şeylerini? Güzel soru. Şu an bilmiyorum. Bakın buradaki <clears throat> şeyi kapattım. İnsan geçişini. Bu insanlar buradan artık karşıya geçemeyecek. Böylece üst geçidi kullanacaklar. Bakın hepsi üst geçidi kullanmaya başladı. Burada bir geçiş var mı? Buradan artık yani akması lazım. Şuradan geçiyorlar. Buraya da bir üst geçit sığdırabilir miyiz? Ona bakalım. Hızlıdan.
Page down desek. Yok, sığdıramıyoruz. Onu nasıl yaparız? Şuradan şöyle bir geçiş daha yapabilirim sanırım. Page up deyip. Şu şekilde buraya bağlasam. Buradan da böyle indirsek. Ve sonra desek ki buradaki şeyi de kaldırıyoruz kardeşim desek. <clears throat> Bu durumda burası artık buradan da geçmeyecekler. Şuradan da geçmeyecekler. Ama orada niye duraksıyorsunuz? Ben onu çözemedim. Tamam. Yani bakın niye durdu bu şimdi? Bir sıkıntı var. Çözemedim niye durduklarını. Yani buranın akması lazım normalde. Neyse, bir miktar gene daha çözmüş olur. Burayı tekrardan bir kontrol ederiz. Şimdi ben artık karşı yola bir şehir yapmak istiyorum. O şehrin geçişini de nereden sağlarız? Şimdi ilk olarak buradan bir geçişi yapalım. Sonra bir yol çözeriz daha oraya. Burası sadece gidişi olacak. Dönüşünü başka yerden bağlayabiliriz. Şimdi diyelim buradan gidiyorsun. Şöyle bağladım. Çok keskin oldu. O dönüşü yumuşatacağım. Şöyle. Şuradan da oval bir şekilde alırsak biraz daha yumuşamış oldu. Şimdi karşıya geçtikten sonra buraya bir yuvarlak yapacağım. Ya da yuvarlığa gerek yok. Tekli giriş oldu. Çıkışı farklı yerden mi versek? Şu anda kafamda canlandıramadım. Diğer tarafı satın alabiliyor muyum? Alamıyorum. Oradan dönüşü nasıl bağlarız? Uçağı yakaladık. Oradan çıkışı nasıl bağlarız? Şimdi bura bir süre aksın. Burayı biraz daha düzeltmiş olması lazım burasının da. Bu insanlar ta buradan buraya yürüyorlar. Buradan oraya yani yol bile çekebilirim aslında. Çok mantıklı gözüküyor. Bu kadar yolu buradan yürümemiş olurlar. Parkımız ne durumda? Bir üst seviyeye geçti mi? Birazdan geçecek. Parkı da geliştireceğiz. Şuraya bir ilk önce bir yollarımızı çekelim. <clears throat> Sonrasında hesabını yaparız.
Şimdi 180 derece olduğunu nasıl ayarlayacağız? Bilemedim ama nasıl yaparız o işi? Bu niye yukarıda ya? Heh. Yani göz kararı bir düzlük elde edeceğim. Yapacak bir şeyim yok. Bakayım. Yani kısmen düz gibi yapalım. Şimdi burası şu şekilde uzatacağım. Burası öteki şehirden daha çok böyle apartmanımsı yaşam yerleri olacak ve ayrıyetten de şu şekilde nasıl denir? Tam mı oldu? Tam getirmişiz. Güzel. Plazalar, cartlar, curtlar da burada olacak. Buranın eğitimini bayağı boostlamak istiyorum. Bu bölge biraz daha bakın işte böyle villamsı. Tabii ki buraya şey de çekeceğim. Nedir onun adı? Kanal. Onu da göstereyim. Şu şekilde. Şimdi tabii ki bütün hepsini yapamayacağım ama mesela geleceğim. Şöyle. Şöyle. İşte ne bileyim şöyle. Şu şekilde bir düzenleme yapacağım. Mesela. Bakın buradan şu şekilde. Böyle. Kaç para gidiyor bunlara? Şuradan bağlayacağım. Sonra buradan. Bu şekilde burayı ayarlayacağım mesela. Bakın bu şehir kıyı şeridini böyle biraz daha güzel yapacağım. Buraya bir yürüyüş yolu tarzı bir şey yapabiliriz. Gayet güzel bir yol yapılabilir buraya. Yani mantık bu. Bu iki tarafı da bu şekilde bağlayacağım. Buralara güzel bir yürüyüş yolu yapacağım nehir kıyısında. Anlatmak istediğim oydu. İkinci olarak burayı nasıl bakayım? Bunların yetmiyor olması üzüyor. Buralara da yetmiyor bakın. Neyse orayı çözeceğiz bir şekilde. Şimdilik acelesi yok. Bu bölgeye biraz daha devam edelim. Oyun zaten akıyor. Şimdi ikinci olarak böyle tam ortalarından bir geçirtelim burayı. Zaten paramız bayağı artıyor. Paramız artışta. Hiçbir sıkıntımız yok. Bunlarla uğraşırken paramız da artıyor. Ardından bir sıra daha çekebilirim. Bir sıra daha çekelim.
Bu bölge daha çok apartman yaşamı olacak, plazalar olacak, AVM'ler olacak. Bu tarz nüfus yoğunluğu çok ve yüksek binalar tarafından olacak. Şimdi buraya ana girişim buraya şöyle bir düz yol çekeceğim. Bunu da şuradan buraya bağlarsak olur. Şimdi buradan giriş oldu şehre. Bunu da mı yaptık? Aynen. Mesela buradan giriş oldu. Niye onu bağlamadın? Çok şey diyorsun. Anladım. Şunu kırarsam şöyle yaparsak tamam. Buradan da çıkış verebilirim. Burası bu iki yere bağlanabilir. Bu çıkışı hatta şöyle bağlayabilirim. Çöplerin yanından geçecek ama sıkıntı olmaz. Tabii ki bu çöpler ulaşabilsin diye burayı çift yönde yapabilirim ama ondan şimdilik emin değilim. Tamam, şimdi oraya bağlantıyı da yaptım, kurdum. Bu bölgeye şey de istiyorum. Bakın bu bölgeye çöp ulaşmıyor. Nasıl yapabiliriz? Şimdi bu ikili yol mu? Şu dağlara bir yere çöp yeri yapabilirim gibi geliyor bana. O yüzden şöyle, şöyle, şöyle desem sağdan akar yol. Şuraya bir adet çöp yeri koysam. Buraya buradan elektriğini çeksem. Buradan da işte suyunu çeksem. Nasıl olur? Bence bu çevre için gayet güzel olur. Buradan da çöp arabası yoğunluğunu azaltmış oluruz. Burası buraya çalışır. Daha mantıklı olur. Şimdi siz çalışmaya devam edin. Sen boşaltmaya başla bu sefer. Sen çalışmaya git. Şunu silip iki tane daha bundan koymak istiyorum. O yüzden yani boşaltmadığımız sürece orası silinmiyor. Öyle bir mevzusu var. Bu bölgemizi şimdi bir yaşam alanı olarak gösterelim. Şu şekilde güzelce bir çekelim. Buraya ikinci bir şehrimizi yerleştiriyorum.
Ve o sırada unutmadan aslında oraya bir yerleşimlerini belirleseydik iyi olurdu ama buraya ekstradan özelliğimiz açıldı. Parkımıza. Bu parkın adını da yorumlarda eğer izleyen varsa yorumlarda şu olabilir diye öneri koyabilirsiniz. Şimdilik bir düzgün bir ismi yok. Şimdi buraya güzel bir şey istiyorum. Şuraya olabilir. Bir tane de uzaktan gözükebilecek, yani şu şekilde bir yüksek şeyden yapıyorum. Bakın. Yani şuradan yürüyen birisi şunu görebiliyor yani. Çok güzel. Buralara tabii daha ağaçlandırma yapacağım. Şimdilik ağaçlandırma kısmını es geçtim. Onlara da geleceğim. Ne ekleyebiliriz? Bir tane daha bundan. Ama şimdi eklemeyelim. Tamamı açılsın çünkü daha hız treni falan var. Onları daha eklemedik. Bir tane ne yapabiliriz? Bir tane daha karosel yapabilirim galiba. Şurada bir karosel var. Buraya da yapalım bir tane. Nereye yapalım? Şöyle koyabilirim. Bol bol olsun. Bu kısım biraz daha çocuklara yönelik olacak. Bu bölgeler biraz daha yetişkinlere özel mekanlar olacak. Bakın zaten bir sonraki seviyeye gelmiş bile yani. Ücretsiz yaptığımızdan dolayı bu şekilde. Buradaki trafik ne durumda? Bu insanlar <clears throat> buradan biri geçiyor diye mi öyle oluyor? Şimdi buradan karşıya geçmek isteyen şuradan da geçebilir. O yüzden buraya da bir yasaklayacağım. Kardeşim. Hatta sana iyilik yapayım ya, gel. Bak. Ben sana diyorum ki kardeşim sen oradan geçme. Şuradan geç. Bak şuradan geç. Niye böyle oldun? Lan ne oldu lan buna? Yık şunu. Page down de. Allah Allah. Sapıttı. Lan bağlayamıyorum. Niye böyle? Biraz daha farklı yapacağız o zaman. Yapacak bir şey yok. Şu şekilde. Baksana bağlandı mı şimdi bu yani? Ben anlamadım.
Yani bağlanmış mı oldu bakayım. Yok, bu bağlanmış falan değil yani. Saçmalık. Yani nasıl bağlayacağız? Abi inanılmaz. Şöyle. Yok. Koyamıyorum. Tamam, belki bir miktar daha kabul edilebilir mi? Burayı kullanan yok ya, hiç mantıklı olmadı. Oradan bağlanmadığı için neyse, sıkıntı yok ya, öyle kullansınlar. Yürüsünler ya, yapacak bir şey yok. Şöyle burayı bağladım mı tamam. Yani bura hala kilitleniyor, ben anlamış değilim. Buradan gelecek olan buraya döneceği için mi oluyor? Ondan olabilir. Şimdi bu bölgeye de artık yerleşimlere başlayabilirim. Şimdi ilk olarak şu bölgeler, elektrik lazım ama ilk oraya. Şöyle uzatayım. Şöyle vereyim. Şimdi bayağı paramız var. Bu bölgelere bunları koyamıyoruz. Şöyle yapacağım. Burası yoğun olabilir. Burayı bununla doldurmayalım. Buradan koyarsam daha mantıklı olur. Bu sağdan direkt çıkacağı için sol tarafı kilitlemez. Şöyle bir sağ tarafı uzatır mıyız ileride? Uzatırsak da yapacak bir şey yok. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç. Buraya sonra su götüreceğiz. Şuradan götür. Kardeşim al bunu. Dağıt bu suyu. Çok güzel. Bol bol her şeyim var zaten. Sıkıntı yok para konusunda. O zaman elektriği buradan bağlayacağız. Yapacak bir şey yok. Bu kısmı iptal edeceğim.
Buradan da evleri döşemeye başlayabilirim. Şöyle iki tane büyük mekan. Arkasına bir ev daha konulabilir. Onun arkasına AVM. Buraya eğitim de lazım. Buraya da bir üniversite yapabilirim. Ama ilk önce ilkokul yerleştireceğim. Şöyle ilkokul. Bir dakika. Şöyle bir. Şöyle iki. Şöyle 3. Şöyle 4. Bir tane de lise patlatacağım. Lisemiz şöyle bir tane. Bakayım. Şöyle bir. Buraya sığdıramadık. Sıkıntı yok. Onu da çözeriz. Burası eğitileceği için de şuraya artık bir tane üniversiteyi en son bakarız. Şimdilik şey yapmayacağım ama şöyle liseyi de bağlayalım. Buradaki elektrikte sıkıntısı çözülsün. Dakikama bakıyorum. Şu anda 20 dakikayı doldurmuşuz ama üstüne azıcık ekstra bir şey eklemek istiyorum bu bölgeyi çünkü geliştirmek istiyorum. Şimdi ikinci olarak şöyle bundan bir adet belki şuraya plazalar yapabilirim en kenar köşeye. Ortaya bir tane şey yapabiliriz. Polisiyesine bakalım. Education Boost, Park, sonra ne koyabiliriz? Vergiyi boş ver. Yüksek teknoloji evler. Başka ne var? Heavy trafik banlayabilirim burada. Ama neyse şimdilik banlamayalım. Sıkıntı yaparsa banlarız. Sonra tamam, şimdilik yeterli şeyleri yaptım buraya. Buraya artık elektrik erişmiyor bölgelere. O yüzden ne yapacağız? Şu bölgeye de halk koyacağım. Bu bölgeye de bir halk yerleştireceğim. Bu bölgeye de bunu yerleştireceğim. Buradan bunlar birbirlerini çekerler zaten.
Evet, videomuzda olabildiğince iyi bir yerde bitirmiş olduk. Bu %23'ü boşaltılmış. Ben şu nerede o? Çöp kamyonlarına bir şeyi arttırmak istiyorum. Verilen bütçeyi. Otobüsleri artsın. Çünkü şey olmuyor artık. Bunların hızlıca boşaltılması lazım ve bayağı trafik yığılması var. Yani hem giriş hem çıkış buradan olması sıkıntı yapıyor. Buraya girişi, buraya da çıkışı veririm. Orada niye tıkanıklık oluyor? Onu da bilmiyorum. Yani burada duraksamalar oluyor. Ben anlamadım. Olmaması gereken. Burası yoğun bir yol oldu. Orayı çözeceğim. Parkımız bir miktar daha iyi. Seviye atlamak üzeredir zaten. Dediğim gibi park için isim bulmanız güzel olur. Gitgide zaten bedava yaptığımız için güzel popülasyon veriyor. Ayrıyeten burada da halkımıza yeni bir yaşam alanı sağlamış olduk. Bu da bize nüfus olarak geri dönecek. Şu şekilde bir adet daha şey yaptığım zaman bu bölgeye. Bakın bu bölge gitgide dolmaya başladı ve yüksek teknoloji evler. Yani nasıl diyeyim? Bakalım burada görebilecek miyiz? Yani nasıl denir? Güneş panelli evler. Bakın mesela burası kendi elektriğini üretiyor mesela. Bu tarz daha teknolojik evler nazaran daha iyi oluyor şehriniz için. Daha kaliteli. O bölgenin değerini de arttırıyor yani. Şu neredeydi o değer kısmı? Ha, toprak değeri. Bakın şu gördüğünüz nehir kıyısı çok değerli mesela. İleride göreceğiniz bu park çok değerli olacak. Şimdilik bir değeri yok. Bakın bu şehrin orta kısımları biraz değerlenmiş. İleride bu neydi bu? Üniversitenin çevresini gene değerlendireceğiz. Bu bölgeleri işte parklar yapacağız çevresine, böyle biraz daha eğlence bölgeleri yapacağız. Bu bölgeler biraz daha turistik alan da olmuş olacak. Değer katacağız şehrimize. Bir sonraki bölüm bu kanalı tamamlarız. Zaten paramız bu bölümde bayağı arttı. Ekonomimizi burada daha da geliştirebiliriz. Onun gibi birçok ayar yapabiliriz. Bu trafik sorununu bilmiyorum. Sırf trafik için ayrı bir bölüm mü yaparım trafik sorununu çözmek için? Şu anda kestiremiyorum. Ama ona da bir şey yapacağız. Buradaki şehir buradan çıkıp buraya girmeleri. Çöp arabası buradan çıkıyor.
Sağa giriyor. Şöyle yapalım. Şuradan da buraya bağlasak mı? Bağlayalım. Belki buradan dönerler. Tamam. Bir sonraki bölümde suyumuzu falan da yapacağız. Suyumuzu çünkü suyu bayağı kirletiyoruz. Bu suyu da kirletmeyi durdurmak istiyorum. Bunları değiştireceğiz. Arıtılmış bir şekilde suyu doğaya geri vereceğiz. Bunları da sağlayacağız. Bu bölüm gayet güzel oldu. Yeni bir şehrimiz var artık. Burasını tabii ki daha da geliştireceğiz. Parklar da ekleyeceğim buralara. Bakın mesela eksik yap. Eksik bir şey koymuşum. Onu da unutmadan mesela yerleştireyim. Şöyle yerleştirsem olur. Mesela buraları toplarlar gibisinden. Evet. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz ve benden memnunsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.